Merhaba Yengeç Burcu ve yükseleni Yengeç Burcu olanlar. Ekim iki bin yirmi birin astrolojik gündemlerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Bu ay Terazi Burcu'nu ilgilendiren üç tane gündemimiz var. Ee, ilk gündemimiz Terazi Burcu'ndaki Merkür gerilemesi. Ayın ikinci gündemi Güneş ve Mars'ın ay boyunca Terazi Burcu'nda beraber oluşu. Ee, ayın üçüncü gündemi Terazi Burcu'ndaki yeni ay. Ee, ayın son gündemi ise Koç Burcu'ndaki dolunay olacak. Bunların size olan etkilerinden hızlıca başlayacak olursak, Merkür gerilemesinin size olan etkisinden başlayalım. Merkür iletişimin ve tekniğin gezegenidir. Gerilemesi esnasında bu tarz problemler ve sıkıntılar çıkartır bu konularla alakalı. Ve Merkür gerilemesi yirmi yedi Eylül itibariyle Terazi Burcu'nda gerilemeye başlamıştı. Merkür gerilemesinin size olan etkilerini ben Eylül videolarımda da bahsettim. Dönüp kendinize hatırlatma yapmak için Eylül videolarımı açıp izleyebilirsiniz. Ama burada özetleyecek olursam on dokuz Ekim'e kadar olan süreçte iletişimsel ve pro-, teknik konularla alakalı problemleriniz dördüncü ev konularıyla alakalı kendini belirtiyor olacak. Bunlar ev, aile, iç huzur ya da anne babayı gösteren konular. Yani evinizde e, teknik bir sorun, teknik bir arıza ortaya çıkabilir. İşte e, su tesisatının bozulması, kombinin bozulması, işte ne bileyim klimanın bozulması, televizyonun bozulması, e, işte atıyorum koltukların, e, sandalyelerin, masaların kırılması e, ya da aile içerisinde e, bu dönemde ailenizle alakalı iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. İşte kardeşlerinizle, akrabalarınızla ya da genel olarak hani bütün sülaleyle alakalı e, bir yanlış anlaşan, anlaşılmadan dolayı bir problem çıkabilir ve siz de buna şahit e, kalabilirsiniz. Ya da iç huzurunuzla alakalı hani böyle tam her şeyi düzeltiyorken e, belki de bu dönemde Merkür gerilemesi eski konuları da gösterdiği için hani eski konular tekrardan gün yüzüne çıkabileceği için hani e, bir tadınız kaçabilir, e, bir modunuz düşebilir. Bu da sizi rahatsız edebilir. Ya da annenizle babanızla alakalı olan iletişimde türlü problemler yaşayabilirsiniz. Anneniz babanız sizi yanlış anlayabilir ya da e, siz onları yanlış anlayabilirsiniz. Bir iletişim problemi e, yaşayabilirsiniz on dokuz Ekim'e kadarki olan süreçte. İkinci gündemimizden bahsedelim. Ee, Güneş ve Mars beraberliği. Şimdi Güneş ve Mars beraberliği şu manaya geliyor. Ee, bu esnada bu iki gezegen kavuştuğu e, dönemde aslında insanın çok fazla ya kuralı olur ya çok serttir e, ya da çok acelecidir. E, bu aceleciliğiniz ya da bu sertliğiniz, kuralcılığınız ay boyunca dördüncü ev konularında. Ay boyunca diyorum ama özellikle bir ve yirmi üç Ekim arasında Güneş ve Mars her ikisi beraber Terazi burcundayken bunun etkisi daha bir yüksektir.
Ama dördüncü evinizdeki bu hareketlilik yine ev, aile, iç huzur ve anne babanızı gösteren konularda kendini belirtiyor. Ya bu konularla alakalı bir kuralınız var ya da bu konularla alakalı bazı sorunların çözülmesi için oldukça hızlı hareket etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bu da size biraz e, pahalıya patlayabilir. Hani böyle pasif agresif durumlar yaşayabilirsiniz. Atıyorum evinizdeki hani o tadilat işte hani bozulmalardan kaynaklı hızlı bir şekilde atıyorum işte tamiri tadilat sürecine girişebilirsiniz. Ya da böyle hani bunu hırsla isteyebilirsiniz ve bu hırsınızdan dolayı hani atıyorum işte işi ustasına bırakmak yerine kendiniz yaptığınız için bazı şeyleri evinizde, e, evinizle alakalı sıkıntılarınız iki katına çıkabilir. Ya da e, evinizle alakalı bir şey almak istiyorsunuzdur. İşte atıyorum bir koltuk değişikliği e, yapmak istiyorsunuz. Bir yemek masası, işte oturan oturma grubu, yatak odası değişikliği yapmak istiyorsunuz. Hani böyle hızlı bir şekilde yapmak istiyorsunuz ve bu hızlı şekilde e, yaptığınız için ya mali olarak hani ürün indirime girecektir, daha sonrasından bir zarara giriyorsunuz. Ya da hani acele işe şeytan karışır derler ya, hani bu acelenizden kaynaklı işlerde sizin o e, şeyinize, acelenize oranla yavaş ilerleyebilir. Ya da aile içerisinde bu dönemde ortam biraz gergin olabilir. Hani hazır zaten insanlar birbirlerini yanlış anlıyorken, Merkür gerilemesi varken ayın ortasına kadar. Ee, üstüne üstlük bir de hani öfke, aile içerisinde bir öfkelenme durumu da e, ortaya çıkabilir. Keza siz ailenize karşı öfkelenebilirsiniz ya da ailenizin içinde bir gerginlik e, de bu dönemde kendini gösterebilir. İç huzurunuzu toparlamaya çalışırken, hani eski şeylerle uğraşırken bir yandan da bu eski şeyleri hani hızlıca halletme arzunuzdan kaynaklı böyle hani hızlı defter kapatmalar olabilir. Hani geçmişe evet tamam hani silgi çekmek iyidir hani ama ne kadarını e, çekebildiniz bu dönemde, bu da önemlidir. Hani hızlı bir şekilde kapattığınız defterler daha sonradan sizin karşınıza bir şekilde çıkacaktır. O yüzden bir tık daha sakin olmanızı tavsiye ederim. Keza yine anne babanızla da bu dönemde e, atışabilirsiniz, sürtüşebilirsiniz. Hazır birbirinizi yanlış anlıyorken atışma olsa olasılığınız da e, bununla beraber iki katına artar. Dolayısıyla dikkatli olun. Üstüne üstlük altı Ekim'de on üç derece Terazi burcunda dördüncü evinizde de bir yeni ay var. Şimdi yeni ay yenilik enerjisi anlamına gelir. E, taze bir başlangıcı gösterir. Bu yeni ay altı Ekim'i takip eden üç hafta içerisinde yine ev, aile, iç huzur, anne babayı gösteren konularla alakalı bir yerde. Yani yeni bir ev satın alabilirsiniz, evinizi değiştirebilirsiniz, evinizin eşyalarını değiştirebilirsiniz. Ya da ailenizle alakalı sizi ilgilendiren bir başlangıç olabilir. Aile üyelerinin arasında birisi katılabilir, biri evlenebilir. İşte ne bileyim aile içinde bir miras durumu vardır, bu hareketlenebilir, e, farklı farklı gelişmeler olabilir. Ya da iç huzurunuzla alakalı sizi psikolojik olarak yüzen, yoran, sıkan konulara çözüm getirmek için bu dönemde bir başlangıç yapabilirsiniz.
Ya da annenizle babanızla alakalı e, sizi de ilgilendiren onların hayatında bir başlangıç olabilir. Atıyorum hastalardır. E, işte tedavi görmeye başlayabilirler. E, ya da uzun süredir zaten tedavi görüyorlardı. E, tedavi süreçlerinin e, farklı bir yöne evrileceği bir dönemde olabilir bu dönem. Şimdi bu yeni ayı değerlendirirken o esnada diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümler e, mühimdir ve incelenmesi gerekir. E, bu esnada Güneş ve Mars görünümü, Merkür Plüton görünümü ve Merkür Jüpiter görünümü var. Şimdi Merkür Jüpiter üçgeni, hani bazılarınız evet e, hani bu olumlu bir açı, neden burada kırmızıyla e, şey yaptın, hani niye kötüye yoruyorsun diyebilir. Buradaki kötüye yormam hem Merkür'ün hem de Jüpiter'in geriliyor oluşu, üstüne üstlük bu ikili de hani böyle şey kafasındadır. Aman hallederiz ya kafasındadır. Ki üstüne böyle hani kurallarınız varken ya da bir şeyleri e, hızlıca yapmaya çalışırken ve üstüne üstlük güvensizlik yaşıyorken hani bir şeyleri hallederiz e, kafasına girmek bence e, çok da olumlu bir etki değildir açıkçası. Yani bu evinizle, ailenizle, iç huzurunuzla ya da annenizle, babanızla alakalı yapacağınız bu başlangıç konusunda çok hırslısınız, acelecisiniz, hani olsun bitsin kurallarınız var. Ee, bir yandan da şüpheleriniz var. Hani buna e, olan, bu başlangıca olan güveniniz oldukça zayıfken ama bir yandan da içinizde hani aman hallederiz ya kafasında da çalışıyor olabilir. Ee, o yüzden hani e, biraz olayları, ipleri elinizde almanızda, e, daha sakin kalmanızda fayda var. Atıyorum bir ev değişikliği yapacaksanız eğer ya da evinizin eşyalarını değiştirecekseniz, hani olayların sandığınız kadar hızlı ilerlemeyeceğine birincisi emin olun. Ee, ikincisi biraz araştırın hani piyasayı, e, ev alırken, satarken ya da evinizin eşyalarını değiştirirken. E, bunları bir değerlendirin. Ondan sonra harekete geçin. Hani böyle e, piyangonun hani aniden önünüze çıkacağını e, beklemeyin bu dönemde. Bir de keza ailenizle alakalı bir durum da olabilir bu. Hani ailenizle, aileniz sizden bir şey bekliyor olabilir ya da siz ailenizden bir şey bekliyor olabilirsiniz. Hani bu dönemdeki güvensizliğinizi biraz daha e, yükseltmeye çalışın. Hani aman nasıl olsa benim işimi hallederler diye e, onlarla bir ortak işe girişmeyin mesela bu dönemde. Ya da iç huzurunuzu hani sizi psikolojik olarak üzen, yoran, sıkılan, hani sıkan konuları yine çözmeye çalışırken belki eski şeyler karşınıza çıkacak. Çünkü çok fazla gerileme etkisi mevcut bu yeni ayda. Ee, çok fazla şey önünüze çıkacak eskilerle alakalı ve hani tekrardan bir şans vermek isteyebilirsiniz ee, o eski gönül ilişkinize. Ee, bunu yapmayın hani bu dönemde. Yine keza size zarar verebilir. Hani karşıdaki kişinin değiştiğini düşünme umuduyla hareket ettiğiniz her şey e, ileride karşınıza zarar olarak çıkabilir. Anne babanızla alakalı olan iletişiminizde yanlış anlaşılmalara karşı çok fazla müsait, hani müsait olduğunuz için e, onlarla alakalı bazı şeylerde de sakin kalmakta, özellikle onlara öfkelenmemekte e, fayda var.
Ayın sonuna gelelim. Ayın sonunda yirmi Ekim'de Koç burcunun yirmi yedinci derecesinde bir dolunay var. Şimdi dolunaylar e, kapanış enerjileridir, e, sonlanış enerjileridir ya da bir konuyla alakalı e, eksiğin, hatanın farkına vardığımız dönemleri gösterir. Şimdi bu dolunay onuncu evinizde, yani yirmi Ekim'i takip eden üç hafta içerisinde kariyer, eğitim, sorumluluk ya da babanızı, annenizi gösteren konularda e, türlü sonlanışlar ya da hata farkındalıkları mevcut. Soranlar olabilir. dörde de anne baba yazdın, burada da baba anne yazdın. Şimdi dörtteki anne baba aslında e, dört biraz daha yumuşak huylu e, ebeveyninizi gösterirken e, on ise daha otoriter, daha sert olan kişidir. Hani anneniz daha otoriter olabilir e, bazılarınızın, bazılarınızın babası otoriterdir. O yüzden hani burada biraz kendinizin seçim yapması gerekiyor. Ee, Dolunay'a dönelim. Yani kariyerinizde, işinizde bir sonlanışınız, bir değişikliğiniz olabilir. Bir iş değişikliği e, ya da işinizde e, farklı pozisyonlara evrileceğiniz bir dönem olabilir. E, ya da zam alabilirsiniz bu dönemde, terfi alabilirsiniz. Ya da iş yerinde ünvanınız, pozisyonunuz değişebilir. Yöneticilerinizle aranız bozuksa, iş arkadaşlarınızla aranız bozuksa düzelebilir. Ya da iyi ise kötüye gidebilir. Eğitim alanında öğrenciyseniz eğitiminizin sonuna gelmiş olabilirsiniz. İşte atıyorum hani zaten bir dersiniz kalmıştı hani mezun olmak için. Bunu da verdiniz, artık mezun oldunuz. Ya da okulunuz devam ediyorsa bundan sonraki eğitim hayatınızda ne yapmak istediğinize karar verebilirsiniz bu dönemde. Ya da kararınızı verdiniz, çoktan vermiştiniz. Bu kararınızda e, birkaç değişiklik oluyor e, bu dönemde. Ya da sorumluluklarınızla alakalı e, hayata karşı genel olarak yapacağınız sorumluluklar bunlar. Hani işte işe gitmek olabilir, işten dönmek olabilir, ev temizliği olabilir. Hani böyle basit şeylerden bahsediyorum. Bunlarla alakalı da bir sonlanışınız olabilir. Artık işe gitmekten, e, ev temizliği yapmaktan e, ya da çocuklarınıza bakmaktan vazgeçiyorsunuz. Hani nasıl olabilir? Hani bakıcı tutuyorsunuz, temizlikçi tutuyorsunuz ya da atıyorum işte eşiniz diyor ki size çalışma ya da atıyorum hani siz keyfi zaten çıkıyorsunuz. Hani mali durumunuz da iyidir zaten. Hani bunu kafaya takabileceğiniz bir şeyiniz de olmadığı için bu yüzden de bırakıyor olabilirsiniz bu sorumluluğunuzu. Ya da annenizle babanızla alakalı yine hala hazırda devam eden bir sağlık sorunu e, sona gelebilir ya da bir sağlık sorunu bu dönemde fark edebilirsiniz. Şimdi dolunay esnasındaki diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümler mühim dedik. Ee, bir kere Venüs Neptün görünümü var ve Güneş Mars görünümü var. Bu ikisinin görünümü de zorlu olduğu için bu dolunayında e, bir tık sert olabileceğini söyleyebilirim.
Ee, biraz yanılsamalarınız ve yine bir aceleniz var. Hani acele işe şeytan karışır muhabbeti tekrardan kendini belirtiyor bu dolunayda. Ee, yani kariyerinizle alakalı belki de hızlı bir şey, hani hızlı bir şekilde bir iş değişikliği yapmak isteyebilirsiniz. Mevcut işinizden hızlı bir şekilde ayrılmak isteyebilirsiniz. Hani atıyorum işte X yerine çalışıyorsunuz ve Y yerine sizi alacağını o kadar eminsiniz ki hani etrafınızdaki belki orada çalışan arkadaşlarınız da var. Yani sizi işe alacaklarını söylüyorlar ve bu sebepten dolayı hızlı bir şekilde kendi iş yerinizden çıkabilirsiniz. Y yerinin size işe alıp almayacağını daha bilmeden, belli olmadan böyle acele işleriniz olabilir. Ya da eğitimle alakalı, eğitimle alakalı vereceğiniz bu dönemdeki kararlar ani olabilir. Ee, aniden bir makas değiştirebilirsiniz. Hani atıyorum işte bunca zamandır dört beş senedir atıyorum hani e, doktor olmak isteyen bir insandınız. E, artık işte doktor değil de mühendis olmak istiyorsunuz. İşte atıyorum hemşire olmak istiyordunuz belki de polis olmaya karar verdiniz. Hani böyle hızlı ani bir e, değişiminiz olabilir. Keza yine sorumluluklarınızda da bu böyle. Hani aniden tamam artık ben bu sorumlulukla uğraşmak istemiyorum diye bu sorumluluğu bırakabilirsiniz. Annenizle babanızla alakalı bu dönemde iletişimden kaynaklı bir gerginlik, bir problem çıkabilir. Şimdi ayı toparlayacak olursam. Bu ayın neredeyse genel olarak arka gündemi eviniz, aileniz, yuvanız, iç huzurunuz, anneniz, babanız. Bunlarla alakalı olan iletişimleriniz, gündemleriniz, aksaklıklarınız, acelecilikleriniz çok fazla. E, ay sonundaki dolunayla beraber de böyle hayatın daha e, iş kısmında e, bazı sonlanışlarınız ya da hata farkındalıklarınız var. Bu ay size tavsiyem genel olarak e, çok acelecisiniz. Biraz kendinizi frenleyin. E, olayların karşısında daha sakin kalın. E, çok fazla dolduruşa gelmeyin deyip e, videoyu kapatıyorum. E, dilerim sizin için bu ay çok güzel geçer. E, Kasım iki bin yirmi bir burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.